Hadi Kemal, hadi hadi.
Öf! Lan bu ne? Aliço ne ara koydun bunları?
Lazım olur diye.
Lazım oldu bile.
Ah be abi ya.
Sabahtan beri arabayı temizliyor ya. Selim, hani derler ya içine s**ler. Bu o işte, bu o. <laughs> Sanki villası var.
Abi ya yapma ya. E abi ben yakayım bu arabayı bu işten sonra ya. Çıkmaz ki bu.
Tam sola yukarı yukarı.
Çıkar çıkar. Arap sabunu.
Ya.
Bunların hepsine bakacak mısın Aliço?
Lazım, bakmak lazım.
O kadar vaktimiz yok gibi Aliço. Kemal, hadi en yakında kim varsa toparla. Gelsinler, eldiven de getirsinler. Acele, hızlı.
Tamam abi ya.
Lan yak onu, yak yak.
Ya.